Bu hayalet olma işi de başıma gelen en güzel şey biliyor musun derin?
Çekil. Hayırdır Savaş? Evimi mi basıyorsun?
Bunlarla bilgin var mı?
Güzel kız. Gazetede görmüştüm. Ne alaka?
Meryem'in evinden çıktı bunlar. Derin evde mi?
Evde ya da değil. Bu halde kızımı görmene müsaade edecek değilim herhalde.
Bu dosyalar senin. Bunu da mı inkar edeceksin?
Benim. Ama sende ne işi var bilmiyorum.
Onu da ben söyleyeyim. Arabamdan çıktı. Evine park ettiğim, anahtarını yerde bulduğum araba.
Sesine dikkat et. Benden o kadar mı korkuyorsun ha? Sabaha bekleyemedin. Evime öyle zırt pırt gelip gidemezsin. Bu seferkini affediyorum. Ama bir dahaki sefere tavrım başka olur.
Bu çocuk bu sinirle kesin bu gece uyku uyuyamaz.
Çabuk olmamız lazım. Kimse görme. Biraz acele et.
Çok yordum kendimi, kıymetimi bil derin.
Şuraya.
O neydi?
Ne oluyor? Neden geldin? Beni bu hale soktun. Yatağa düşürdün, yetmedi mi? Senin ne işin var burada?
Ne oluyor?
Düşmanım bensem benimle uğraş.
Kızın durumunu görmüyor musun? Kimseyle uğraşacak hali mi var onun?
Hala mı beni suçluyorsun? Bu sefer ne için? O kız beni senin gözünde canavara çevirdi.
Çık git buradan. Çık git bu evden. Çık. Götür şunu.
Tamam, tamam.
Bana bak. Derinden uzak duracaksın. O senin canın istediğinde duvara vuracağın bir oyuncak değil.
Kimin yaptığını öğreneceğim. Er ya da geç. Çekil.
Kendinizi çok akıllı zannediyorsunuz değil mi? Arka kapıyı açık bıraktınız ve bana rapor edilmedi ha?
Savaş benim yapmadığımdan emin olsun istedik.
Savaş aptal mı? Senin yapmadığını anladı. Ama bizim bir bağlantımız olduğunu düşünüyor.
Gözünde büyütüyorsun.
Bence sen de büyüt. Bence gözünde sen de büyüt. Savaş'la Meryem yüzünden bugün neredeyse ya hapishanedeydin ya mezarlıkta. Ben senin ne yapmak istediğini anladım. Yürü. Yürü. Yürü.
Biraz paranoyadan kimseye zarar gelmez. İnsanı zinde tutar.
Bu gidişte seni öğrenmeleri çok uzun sürmeyecek. Sabaha kadar burayı terk ediyorsun. Daha fazla kalmana müsaade edemem.
Ha. Risk hoşuna gitmedi. Burada yakalanma ihtimalimden korkuyorsun. Normal.
Başka bir yere yerleştireceğim seni.
Madem annem beni evden kovuyor, kendi ayaklarım üstünde dururum. Kendi kanatlarımla uçarım.
Nereye gideceksin?
Ben aşağı inerken kilitlemedim o kapıyı. Kesin o arada girdi kim girdiyse.
İzliyorlardı demek ki.
Yani gerçekten bir bu eksikti ya. Hediyeci manyak. Sinir bozmaya yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu derin bu kesin. Öldüremedi, yakalatamadı şimdi bu.
Derin değil bence. Onluk değil. Derin bir anda parlayan bir tip. O anda içinden ne geliyorsa onu yapıyor. Bu daha başka. Bu çok planlı. Uyarı gibi değil de sanki bir şeyi haber veriyor gibi.
Neymiş o?
Biliyorum ben bu hissi. Üzerimde hep bir göz. Bir şey geliyor ama hadi hayırlısı.
Ya sen uyumadın mı hala? Hadi yatsana artık.
Sinirlerim bozuldu artık ya. Sinirlerim bozuldu. Çocuk var bu evde. Bu düğme işini bilen çok az insan var. Burcu, Güçlü, Savaş, Yurdal Sargun.
E tamam, bu dördünden biri olamayacağına göre. Başka?
Bir de Oktay.
Öbür taraftan acele posta servisi olmadığına göre Meryem.
Ya bir gece rahat uyuyacaktık ya. Bir gece rahat uyuyacaktık. Delireceğim artık. Savaş, iyi misin?
Dur önce ben soracaktım onu.
Bir şey yok, merak etme. Neredeydin?
Derin değilmiş. Annesi de değilmiş. Ama bir şeyler biliyorlar.
Annesi?
Anlatacağım.
Kim o zaman? Yaşadıklarımızı bizden başka kim biliyor?
Geliyorum birazdan. Konuşuruz.
Tamam, bekliyorum.
Tamam. Efendim Güçlü.
Abi çok saçma şeyler oldu. Burcu'nun adam kızları tuzağa çekmiş.
Ne?
Gittim, çatışma çıkmış.
Ne diyorsun oğlum sen manyak manyak konuşma. İyi misiniz siz? Neredesiniz?
Kızları eve getirdim şimdi. Sen istiyorsan direkt buraya gel.
Tamam tamam geliyorum hemen.
Savaş,
Alo, ben gelemiyorum.
bir şey mi oldu?
Bir güçlüye bakmam lazım. Burcu'nun eski kocasıyla ilgili.
Herkes iyi mi?
İyi, iyi. İyi, merak etme, ben arayacağım seni.
Ben Burcu'yla konuşurum.
Tamam, bekleme sen beni, yat. Ben Casper'la konuştum. Kapıya adam koyacak. Görürsen korkmazsın, tamam mı?
Yine eski günlerdeki gibi yani. Kapının önünde adamlar. Hep bir gerginlik. Sen yine her şeye yetişmeye çalışıyorsun. Hatta daha fazlasına.
Bu böyle kalmayacak. Söz veriyorum. Böyle kalmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.